Değerli dostlar, maskeyi çıkaralım, değil mi? Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldin. Elini kameranın ucundan çeker. Manyas Hamamlı mahallesinde.
Aman görüldü.
<laughs> Tamam ya, fark etmez. <laughs> Doğru, pardon.
Görüldü.
Hamamlı'ya gide gide Hamamlı Hamamlı yaptık. Manyas Bölceağaç mahallesinde dokuz yüz otuz metrekare arsa içerisinde müstakil bir evimiz var. Köyün üstünde güzel, havadar bir yer.
Evet.
Sokağa parke taşı bakın.
Evet.
Ova aşağıda kalıyor. Havadar bir yer.
Ta ana yola çıkıyor bu yol.
Evet. Çok güzel. Köyün üstünde bakın. Buradan da sokağa parke taşı görüldüğü gibi.
Aynen.
Çok güzel köy.
Projeli bu buraları sokaklar hep proje.
Projeli değil mi? Altyapısı falan var.
Evet.
Evet. Güzel bir yer. Güzel bir konum. Burada eski bir e, mustakil bir evimiz var.
Evet.
E, güzel bir bahçesi var.
Evet.
Şimdi evin içini, detayları göstereyim. Ahmet abi sen önden geç. Müsaitse konuşalım. Aman aman, kafanı mı vurdun?
Varmış burada ya.
Evet. Oraya tuzak gibi kurulmuş. Bir şey oldu mu?
Şey nereye gitti benim?
Evet, bakın bahçede meyve ağaçları. Erik var.
Zeytin.
Evet, şimdi geleceğim senin yanına abi. Ev burası. Bakın evimiz burası. Eski bir köy evi. Sokağa güzel bir doğası. Havada her yer. Bakın ova aşağıda kalıyor.
Vallahi çarptı. Vallahi bak. Bilmem yardım yarmadım.
Evet.
Hiç fark etmedim ben.
Burada da arkasında da büyük bir elektrik direği. Evet, şimdi içeriye doğru giriyoruz.
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı günler, hoş geldin.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Şükür Allah'a. Siz nasılsınız?
Hamdolsun, bizler de iyiyiz.
Allah iyilik versin.
Allah şükrünüzü arttırsın.
Amin cümle.
Evet, dokuz yüz otuz metre.
Vallahi ben burasını satmayacağım aslında da iki tane dul kız, kız kardeşim var, biliyor musun? Bundan dalgasına yani.
Evet. Anladım. Tamam. Şimdi ev oturulur vaziyette mi? Bir masraf var mı?
O, ya masraf edilir tabii canım. elli yıllık bina bunlar yani.
Tabii tabii tabii.
Evin içini görme şansımız var mı?
Olur.
Müsait mi?
Olur.
Görebilir miyiz?
Olur.
Tamam. Çünkü alıcı evi görmek ister.
Ayakkabıları çıkarayım. Bismillah. Evet, şimdi abimiz bize kapıyı açtı. Evet, yerler seramik bu şekilde. Şöyle gösteriyorum. Ufak bir giriş kısmı böyle. Tavanlar ahşap. Böyle burada iki tane kanepe koymuş. Ufak bir oda. Yerler seramik. Kapıları eski usul. Eski kapılardan. Hemen sağ taraf mutfak oluyor. Tabii eski ev görüldüğü gibi. Böyle. Tavan burası böyle. Evet. Eski bir ev. Burada bir oda var. Kapıyı açtım. Bakın buraya yerler marle. Şu an kendileri oturuyor zaten. Herhangi bir akarı yok. Görüldüğü gibi. Şöyle gösteriyorum. Burada da bir kapı var. Burası da kömürlük gibi, ardiye gibi bir yer. Bakın şöyle. Burada tuvalet de var ekstradan. Karanlık. Şöyle ışığı yakalım. Evet, ışığı yaktık. Bak burada bir tuvalet var. Böyle kiremitler. Burada bir ardiye, bahçeye açılan bir kapı var burada.
Burasını hayat yapacaktım böyle.
Evet.
O hayat yapanlar böyle
Burayı, kapıyı kapatalım.
ev sahibini seversem hoşuma giderse hediye vereceğim.
Evet, şimdi burada Türk bayrağımız var. Evet, şimdi bu odaya gireceğiz. İki tane odası, bir de salonu var, giriş kısmı.
Ya burası internet Yani balkon olduğum
Bu odada böyle yerlere bir şey yapılmamış. Tavan ahşap.
bunları onun için almayı yuvası.
Ufak bir oda yine. Cam, pimapen. Bu da bahçe kısmı. Şimdi bahçeyi de detaylı göstereceğim. Bakın. Burada da bir kapı var. Kapı kapı içinde. Oda oda içinde. Burada da tuvalet. Eski bir tuvalet. Bakın. Görüldüğü gibi banyosu. Burada bir sıcak su şeyi var. Evet. Görüldüğü gibi küçük bir ev burası. Şimdi devam ediyoruz.
İstanbul'la bu bölgeye çok kaldı.
Evet. Şimdi bahçeyi de gösterelim. Teşekkür ederim. Evin içini gördük. Evet.
Vallahi bahçe otluktur bak. Hem bu yana bak hem bu yana bak işte.
Tamam, biz biz gösterelim.
Bahçe kocaman şey. Ben zaten sekiz dokuz aydır yokum burada.
Evet.
Gel.
Bahçe, ekmek fırını var burada.
Ekmek fırını bile var burada bak.
Bakın. Görüldüğü gibi.
Gel.
Bahçe kısmı.
Yaban ördeği de var.
Ördek.
Burası. Ördek.
Alana ördeğe verelim mi?
Evet. Evet bak. Ördek yabanı.
Yaban ördek.
Evet. Buraya da böyle.
Burada kedi var. Miyav.
Bak, erik ağaçları.
Pisi pisi.
Tamam mı?
Evin arkadan görünümü.
Aynen.
Bakın. Burada da kümes var.
Evet.
Burada da ördek için yer mi var?
Aynen.
Evet bakın.
Havuzu.
Bahçesi böyle.
Gel şimdi arka tarafa geçelim.
Evet, şimdi arka bahçenin arka tarafında da zeytin ağaçları var. Evet, şöyle.
Aşağı yukarı her türlü meyve var benim bahçede ya.
Her türlü meyve var. Ne var mesela?
Badem var, erik var, dut var.
Süt, süt eriği var. Dut var. İki tane dut var çeşit çeşit.
Nar var.
Üç tane, dört tane dutum var. Bir tane kara dutum var.
Evet.
Beyaz dutlarım var. Şeftaliler var.
Evet, bayağı bir meyve ağacı var.
Dolu ve her çeşit var.
Bunlar hep meyve ağacı. Bakın. Görüldüğü gibi incir var. Gül ağaçları var. Bayağı bir meyve ağaçları var.
Ağacı var.
Evet. Devam ediyoruz. Evin bu taraftan görünümü.
Evet, arka taraf.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hoş bulduk. Evet bakın. Devam ediyorum. Evet, arka tarafında da zeytin ağaçları var.
Evet. Kuru zeytin ağaçları.
Şimdi orayı göstereceğim.
Biraz bakın.
Evet. Burada güzel de bir manzara da var yani ha.
Aynen. Manyas.
Manyası görüyor.
Manyas.
Manyas ayağınızın altında.
Yes, aynen. Toki, hepsi.
Bakın Manyas ayağınızın altında.
Biraz gel oraya git istersen.
Şu ağaçlar.
Gel oradan çek.
Bura bahçe biraz hep ot olmuş.
Oraya. Ya her taraf.
Mal sahibi bayağıdır burada değilmiş.
Sekiz aydan beri, bir seneden beri yok adam.
Yoktu. Ot olmuş tabi.
Gel böyle git.
Güzel bir bakım yapılırsa burada zeytinleriniz de hazır.
Evet. Tabii tabii. Kaç tane burada? yirmi tane, yirmi dört tane mi?
Bayağı da var.
Evet.
Evet, evin arkadan görünümü.
Evet.
Bakın. Tabi ev eski bir ev. Ama bahçesi güzel. Zeytin ağaçları, manzarası güzel. Köyün üstünde havadar olması güzel. Evet, burası dokuz yüz otuz metre arsa satılacak. Bakalım buranın sahibi kim olacak?
Evet. Değerli dostlar, bugünlük bu kadar. Hayırlı günler, hayırlı haftalar. Evimizin çatı sağlam, akarı yok ya.
Evet, evet.
Akar, ev biraz eski, masraf gerekir.
Hı hı.
Nacizane bir köy evi işte.
Aynen.
Güzel bir bahçe, bir temizlenirse bahçe, yüksekte havadar bir yer.
Bir tane. Şuradan Manyas çek.
Manyas, evet, oradan Manyas net görünüyor. Gösterelim. Bakın şimdi. Evet, görüldüğü gibi.
Evet, bahçeden gözüküyor. Okey.
Bakın, Manyas.
Manyas işte orası karşısı.
Manyas karşısı, evet.
Evet. Çay. Manyas çayı.
Olduğu gibi. Ha?
Manyas çayı.
Çay, evet, çay da var orada.
Ha. Yayan indim burada. Avolta atmaya git. Evet. Yaya.
Çay aşağıda da çay, evet.
iki yüz elli metre. Evet. Manyas çayı.
Manyas çayı da görünüyor.
Evet.
Manyas'a ne kadar burası? üç, dört, beş, dört, dört kilometre değil mi? Evet. Manzara güzel. Yerimiz, bahçemiz de güzel.
Sen yayan git.
Evet, bugünlük bu kadar.